Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. BİM Birleşik Mağazalar hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. Bilançosu geldiyse bilançosuna bir göz atacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı da yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, BİMAS'a geldik. BİMAS şu anda nötr vaziyette bekliyormuş. Bugün günlerden nedir? 15 Ağustos Cuma, saatlerimiz 11.28'i göstermekte. Hissemiz yeni bilançosunu açıklamış mı? Hemen bakıyoruz. BİMAS yazdık. Dün akşam açıklanmış arkadaşlar. Dün akşam açıklanmış olan bilançoya gelen tepkiyi hemen değerlendireceğiz. Diğer verilerimizi de bir çağıralım. Şimdi bilanço nasıl gelmiş? Öncelikle ona bir bakalım. Yıllıkta çok büyük sıkıntı yok. Çeyrekliğe baktığımız zaman çeyreklikte de arkadaşlar aslına bakarsanız bir hareketlilik yok. Yani ne inmiş ne çıkmış. Satışlar olduğu yerde sayıyor. Çeyreklik net kar olduğu yerde sayıyor. Yıllıkta halen zarar durumu söz konusu. Yani bu bilgilerin bizim grafiğimize olumlu ya da olumsuz kısa vadede yansımasını çok beklemiyoruz. Ki bugün de ne olmuş? Öyle bir vaziyette halen 0.00 görükmekte. Biraz önce 0,09'du. Şöyle bir bakıyoruz. Dakikalık periyoda alacak olursak arkadaşlar aslında çok aşağılarda açmış, sonra bir miktar yükselmiş, sonra yataya bağlamış vesaire. Şöyle tam bir günlük grafiğini açalım. Ona göre bir yorumlayalım arkadaşlar. Şu sarı çizgimizin arasında hissemiz haftalarca gidip gelmiş aşağıya yukarıya aşağıya yukarıya şeklinde ama sonra bu yapıyı bozuyor. Bu yapıyı bozduysa biz de bu yapıyı silelim arkadaşlar. Yeni bir yapı oluşturacak hissemiz. O yapıya göre artık değerlendireceğiz. Ama ilerleyen günlerde artık şekillenecek bu kanal yapısı. Şimdilik hissemiz bir düzeltme içerisinde arkadaşlar. Bugün bayağı bir düşmüş. Düştükten sonra tekrardan toparlanmaya çalışıyor. Şimdi baktığımız zaman ne görüyoruz? Hissemizin geçmişi, özellikle bundan bir sene öncesinde falan çok güzel bir tablo vardı. Sürekli yukarıya doğru giden, arada hafif düzeltmeler yapan bir hisse konumundaydı. Çok beğeniliyordu arkadaşlar. Daha sonra ne oldu?
Bazı maliye ile falan sanırım sıkıntılar yaşadı. Orada bir olumsuz kap haberleri atmak durumunda kaldı. O olumsuz haberlerle birlikte hissemizde bir prestij kaybı yaşandı. O prestij kaybıyla daha da aşağılara düştü. Ama düştüğü yerden yavaş yavaş böyle zikzaklar çize çize, küçük tepeler oluştura oluştura yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Şimdi bu tarz bir hissede önceki bilanço döneminden daha kötü bir tabloyla da karşılaşmadığımızdan dolayı hani orta vade ya da uzun vadede bu hisseden beklentimiz ne olur? Böyle yavaş yavaş da olsa istikrarlı bir şekilde yukarıya doğru gidişatını sürdürmesini bekleriz arkadaşlar. İlk durak noktamızda 684-685 TL olacaktır. Hissemiz en büyük zirvesini 2024 7. ayın sonunda yapmış. Biz artık 2025'in 8. ayına geldik. 13 ay falan geçmiş. Eski zirvesine ulaşamamış. Önce bir eski zirvesine ulaşacak, ondan sonra da 684 TL'ye dokunması gerekir arkadaşlar. Dokunduktan sonra da tekrar değerlendirilecek. Ama oraya dokununcaya kadar muhtemelen biz bu hisseyi haftada bir kere inceleyeceğimizi düşünecek olursak daha epey bir zaman var gibi görünüyor. Çünkü hani çok hacimli yükselmiyor. Hacimli yükseldiği zaman hacimli düşüyor. Bir süre yataya bağlıyor derken arkadaşlar biraz hissemiz sabır istiyor. Yani biraz daha ağırdan alacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Bu arada şu grafik yapısına göre hissemizin yönü halen aşağıya doğru gitmekte. Şu an nötr bir vaziyette olsa da, toparlanmaya çalışsa da halen yarın aşağılara gitme riski de var. Aşağılarda hissemizi karşılayabilecek seviyeler 503.83, 496, 485 seviyeleri de hissemizi aşağıda bekliyor olacak. Ama dediğimiz gibi hani kötü bir tablo yok, iyi de bir tablo yok. Hissemizin yukarıya doğru gitmesini bekleriz. Yukarıya giderken işte FK değeri 25 lira gelmiş. FK'sı biraz biraz yüksek olduğundan dolayı yavaş gitme durumu söz konusu arkadaşlar. Böyle BİM'den bu bilançoyla birlikte alıp başını böyle %5-5, %6-7 hacimlerle yukarıya gitmesini maalesef bekleyemiyoruz. Dedik, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle hocam yukarıya doğru gidebilecek, özellikle hacimli gidebilecek hisselerde yok mu falan diyorsanız arkadaşlar katıl tarafında abone ol butonunun yanında bulunan katıl butonuna tıkladığınız zaman orada üyelere özel videolar, Kademe 1 ve kademe 2 seviyelerini göreceksiniz. Ve oradaki seviyelerde arkadaşlar katıl tarafında biz nokta atışı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. O iki seviyeden bir tanesine katılabilirsiniz. Onlarca video izlemek yerine haftada bir iki video ile daha sağlıklı ilerleyebilirsiniz. Zamandan da tasarruf etmiş olursunuz arkadaşlar. Dedik, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.